Doğru bilginin kaynağı Tarım Türk TV'de üretici bilinçlenmeye devam ediyor. Tarımsal Hukuk programında bu hafta tüketici hukuku kapsamında satım sözleşmeleri ve ayıplı mallar konuşulacak. Satım sözleşmesi nedir? Satılan malın mülkiyeti alıcıya nasıl geçer? Tüketiciyi Koruma Kanunu'na göre ayıplı mal ya da hizmet nedir? Mal veya hizmetin ayıplı olması halinde tüketiciye tanınan haklar nelerdir? Satın aldığımız malı hangi durumlarda iade edebiliriz? Tüketici hukuku ve ayıplı mallarla ilgili merak edilen tüm sorular Tarımsal Hukuk programında yanıt buluyor. Sizler de 0592 211 95 50 numaralı telefonu arayabilir, canlı yayında sorularınızı uzman konuklarımıza iletebilirsiniz. Tarımsal Hukuk her cumartesi saat 14'te, tekrarı pazartesi günü saat 16.15'te Tarım Türk TV'de.